Potansiyel parlatıcısına hoş geldin. Şu ana kadar YouTube'da içerik üretmek gibi bir niyetin yanından bile geçmiyordum esasen. Ama potansiyel parlatıcısıyla yaptığımız bir koçluk seansının ürünü olarak kendimi bir sanki odaya itilmişçesine e, burada bulun, buldum kendimi. Burada beraber hepimize verilmiş o eşsiz potansiyelin peşinden gideceğiz. Potansiyelimizi parlatma yolculuğunda birbirimizin yoluna eşlik etme gayretinde ol-, olalım niyetiyle açıldı Potansiyel Parlatıcısı sayfası. Ee, ben yazarak anlatmak istediklerimi ifade edebileceğimi zannediyordum. Buna inanmıştım. Fakat bunun yeterli olmadığını, anlatmak istediğim çok şeyin olduğunu, fakat bir buçuk dakikalık kısa videolarla bunu yapamadığımı e, ve bu olmadıkça da bundan vazgeçtiğimi, geri bastığımı fark ettim. Ve buranın e, paylaşmak istediklerimi rahatça paylaşabilmek için daha uygun bir mecra olduğunu, e, potansiyel parlatıcısının yaptığı içsel baskıyla e, anlamış bulunuyorum. Burada beraber e, bir yolculuk yapalım niyetindeyim. Potansiyel parlatıcısında ne yapacağız? Joseph Campbell'ın Kahramanın Sonsuz Yolculuğunu okuyanlar ya da bununla ilgili içerikleri araştırıp merak edenlere tanıdık gelecektir. Hepimiz bir hikayenin kahramanıyız. Ve bu yolculukta birçok zorlukla da karşılaşıyoruz, birçok güzel manzarayla da karşılaşıyoruz ve bir olma yolculuğunda ilerliyoruz esasen. Tam ve bütün ol, tam ve bütün bir insan olma yolculuğunda ilerlemeye çalışıyoruz. Ve bu yolculukta da e, arzu ettiğim şey tünelin sonunda işte potansiyelimizin ışığı var, biz ona kavuşmaya çalışacağız gibi bir yolculuktan ziyade peyderpey biz yolda beraber giderken el ele o ışık açığa çıkacak, potansiyelin üzerindeki örtüler giderek kalkacak ve o ışığını daha fazla göstermeye başlayacak ve biz bu ışıktan daha fazla istifade eder hale geleceğiz. Biz bu yolu kendi kendimize yürümeye kalktığımızda sadece belki de kendi ışığımızla iktifa etmek durumunda kalacağız. Fakat eğer bu yolu beraber yürürsek birbirimize de açığa çıkan ışıklarımızdan ikram etme şansı bulacağız. Potansiyel parlatıcısı kendindeki olanı sizlerle paylaşmaya, ikram etmeye çok niyetli, istekli olduğu için bana bunu yapma konusunda ciddi derecede bir baskı yaptı. Yolculuğumuz kutlu, hayırlı olsun. Bu yolculukta benimle beraber yürümek isteyen herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Amatör bir ruhla aşırı heyecanlıyım ve meraklıyım yol bizi nereye götürecek diye. Burada e, kes, kopyala, montajla, makyajla gibi şeyler bulamayacaksınız. Ben bunları yapamam. En azından şimdilik. Doğal akışında ilerleyecek. Tek